Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hangi karakteri seçeyim? beş seviye yaptım. altı seviye oldu. Aksesuarını açabilirim belki. Hangi karakteri seçelim? Bence bunu seçelim. Bu iyi bir karakter arkadaşlar. Hemen şöyle tek hesaplaşmaya girelim. Bakayım bir oyunda mı yok? Neyse arkadaşlar, biz tek hesaplaşmaya girelim. Ee, ondan sonra
Out of my way, jabroni! Hey, watch out, chowderhead!
ee, bir dakika. Arkadaşlar, abi video durdurmak için çalışıyordum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir dakika, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şurada iki tane var.
Why I order?
Yapayım onu. Şimdi Primo'ya gidersem beni öldürür arkadaşlar. Ben şu... Evet arkadaşlar, bunlardan kaçmak zorunda kaldım. Yoksa olmazdı. Ya El Primo gel şuraya. Siz bir gelin. Siz bir gelin abi. Gel bakayım sen de. Hayır, hayır, yapma yapma. Ya abi ya, ultimi kullandım arkadaşlar. Ama olmadı. İkinci olmak da güzel.
Let's go kick some.
Son altına ne geliyor? Yes arkadaşlar. Zeki ile düşman yok ki çift hesaplaşma modunda. Hmm. O zaman Colt'u alalım. Colt'la bu işi bitirebiliriz arkadaşlar. Yani bilmiyorum ama
Too pretty for pain.
şey yapacağız. Ezik karakter seçmiş abi ya. Aha Penny'ler. Nitler. Penny. Penny abi. Ondan aldım. Rico beni öldürür. Aldım aldım. Hayır ya. Abi böyle bir şey ola, olur mu?
Watch out, here I come.
Tomar yedi yüz elli üç oyunda.
İşte ben başka bir arkadaşı bulup videoyu devam ettireceğim. İşte ben başka bir arkadaşı bulup videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar bulmuştum, o geri çıktım. Neyse. Hadi çok düşman yok ettik arkadaşlar. Hiç düşman yok etmişiz en azından. Arkadaşlar bir dakika. Hadi arkadaşlar alırız galiba. Bu koltuğu alırsam süper oluruz arkadaşlar. Hadi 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 bir tane alayım arkadaşlar ya. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar hadi videoya devam edelim. üç dakika olmuş var ya. Hadi. Hadi abicim. Hadi abicim. Hadi be abicim. Canı bir lan onun. Aldım ki seni. Ya abi işte. Ya of. İlla birinci olmalım arkadaşım ya. Evet arkadaşlar birincilik geldi. Üç düşman yok etmişiz. Ne oldu? E, tamam. Şu olmadı arkadaşlar. Bir oyuna girelim ya. Colt yok etmeyelim arkadaşlar. Net olmaz, Brock olmaz, Primo olmaz. Primo olalım arkadaşlar. Primo ile daha çok düşman yok edebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar Colette de çıkmaz be. Aga Colette de çıkmaz ya. Video devam ediyor. Sen bir gel gel. Lan bir gel laşım. Laşım bir gel lan gel. İşte ben... Evet arkadaşlar. Hileci yedi yedi öldü bu arada. Hemen şeyin üstüne atladım. Hadi alayım. Alayım kankam bir tanesini. Helalim işte bu bebeğim ya. Huu, bir düşman yok etmem gerek arkadaşlar ya. Bir şu kadar bir şey. Şular. Şu kadar bir şey yok etmem gerekiyor ya. Yok edebilir miyim sence arkadaşlar? Bence yok edemem arkadaşlar ya. Ama videoyu durdurmuş muyum? Hayır. Barley mi? Arkadaşlar Barley yakın dövüşte çok güzel ya.
Uy, yine üç tane topladım hiç. Ya abi bir gel yanınıza geleyim be. Oyun kastı, oyun. Oyun efsane kastı bu arada. Öldüm. Arkadaşlar. Bunu yapmayacaktın. Hey sen. Arkadaşlar çok özür dilerim, videoyu durdurdum. Aa, dedi ben de merhaba diyeyim. Hazır. Dur, görev yapacağım. Maç kazan, puan hasar var. Yüklet yok ya. Bunu alalım. Tamam, yedi yüz elli üçü alalım. Hadi. Hadi. Davet reddetti davete. Evet arkadaşlar. Hemen biz ben arkadaşlar iki dakika videoyu durdum. Evet arkadaşlar, videoyu döndük. Frank. Ne alaka kankam? Kanka ne alaka? Ne alakası var? Acaba bunun ne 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 ne? Hayırdır lan, siz kime şekil yapıyorsun? Bu Nani'yi de alırsak. Nani sen, Nani sen de abi. Ben ölürsem bittik. Ya yapma abi, abim ya. Canım. Yok arkadaşlar işte yani. Ne yapacağız ki arkadaşlar ya? Dükkana girelim. Kostüm var. Ne bileyim işte. Arkadaşlar ben bu benim tabletimdeki hesabım. Tabletimdeki hesabı da bir göstereyim arkadaşlar. Tabletimdeki hesabım böyle. Renk olmaz ya. Etkinliğin başlamasına bir gün. Kuşatma.
Yenilmez mi? Görelim yenilmez mi? Tomar yedi yüz elli üç var. Hangisi yenilmez? Bir dakika. Yenilmez. Yenilmez ne oldu? Lan bırak lan Allah'ın adını. Bırak lan bırak. Bırak lan. Arkadaşlar bu arada ultim doldu. Senin ikine. Ya gelsin, ne yapacak ki? Allah! Sana vursun. Hayır yapma. Hasan lan. Hmm. Ya bir gidin artık şuradan. Oh be. Şükür be. Ben ölmeyeceğim. Evet arkadaşlar geri girdik. Ya yenilmezsen bir yenilmez değilsin sanırım ya. Alalım. Alalım. Hadi be. Ya alabilirdik arkadaşlar var ya. Onu alsak süper olurdu. Ya ya ha altı tane toplamışlar. Kim lan mı? Ben gel buraya. One. One. Hmm. Yeter toplamayın. Şu berabere. Ya of ya. Kaç abi seviye? Seviye on iki bir de. Ya gelin arkadaşlar ya. Alırız değil mi arkadaşlar biz bu? Kaybettik abi işte. Deneyim seviyesi. Merhabada kaldı lan bu. Kulübüme bir şey yazacağım. Ben merhaba diyelim. T M M diyelim. Hemen ben Mersin'deyim. Bunu yap yapma etkin yok.
Sarı. Şimdi arkadaşlar siz bunu yazın. Ben bu destekteyim. yedi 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 gir. Tamam. Şimdi adı renginiz sarı olacak. Şundan bana güzel bir şey çıkacak arkadaşlar. Hemen
Watch out, here I come.
ya ne yapabilirim ki ya? Sıkıldım ya arkadaşlar. Ne yapsam ki? Kadar video çekiyorum ama ne yapsam bilmiyorum arkadaşlar ya. Tabletimdeki hesabım hesabıma girip zaten yapamam arkadaşlar. Crow çok seviyorum arkadaşlar. Crow'un Crow'u sevenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Hadi arkadaşlar videoyu bitirelim mi ya? Ben nereden bileyim? <clears throat> İşte şu an ben tabletimde buradayım. Tabletimdeki hesabımda buradayım. Buradayım arkadaşlar ben tabletimdeki hesabımda. Arkadaşlar videoyu bitirmek istemem de. Hadi arkadaşlar çekiyorum ya. Sizin için çekiyorum. Var ya, hayatımda ilk ilk defa
Let's get scrappy!
arkadaşlar hemen şunu bir alayım ben. Hileci yedi yediyi alırsam süper olurum, Allah'ını verdiyse. Hadi be. Ya abim. Hadi kupa biraz gel işte ya. Primo'yla bu işi bitirebiliriz arkadaşlar. Şu Crow mu? Leon mu? Sandy mi? Spike mı? Hangisi arkadaşlar? Crow mu? Leon mu? Sandy mi? Spike mı? Primo seçtim arkadaşlar ve öldüm. Arkadaşlar neyse. Videoyu buradan devam edelim. on beş dakika olmuş arkadaşlar. iki dakika geliyorum. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.